Misafirimiz mi var?
Telefon mu var?
Tabii buyurun.
Reklamlar mı? Erdem Bey, sizi buraya mı alalım? Erdem Bey ürün tanıtacak zannedersem.
Tabii.
Buyurun Erdem Bey.
Dur yardımcı olayım.
Siz bir mola verebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tabii. Erdem Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Mikrofon alın.
Tabii buyurun.
Evet, sesimiz geliyor herhalde. Geliyor değil mi ses?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, var olun.
İyi programlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Şimdi
Sizi aramızda görmekten çok mutlu olduk.
ben de sizlere.
Evet, ben Aziz Karakaş, değerli Bayram Poyraz.
Ben de Doğru Adam Erdem.
Eyvallah.
Şimdi sevgili seyirciler, bakın. Gerçekten bir kampanya yapacağız. Fırsat kampanyası. Ben şimdi telefon burada elimde. Hemen alıp telefonumuzun şu özelliği var, bu özelliği var diye sayabilirim. Bir sürü de şeyler söylerim. Ama müsaade ederseniz önce birkaç cümle bir şey söyleyeceğim. Buradan bizi seyreden tüm halkımıza hem kanalımızdan hem de Doğru Adam Erdem'den selamlar sevgili seyirciler. Şimdi bakın, insanlar çok dertli. Kiminle konuşsanız herkes bir şikayet ediyor.
Evet.
Çünkü insanlarımızı yanılttılar sevgili seyirciler. Onlara çeşitli sorular sorarak bu sorunun cevabını bilenlere işte şu şu markanın cep telefonunu bu fiyata göndereceğiz dediler. Halkımız da inandı, sipariş verdi ve ne o telefon çıktı karşılarına ne de bir telefon çıktı. Herkes dertli, herkes çok şikayetçi. Beni bilenler bilir. Ben çıkıp da uzun zamandır hiçbir cep telefonu anlatmadım sevgili seyirciler. Bakın ürünün başlasam özelliklerini anlatırım da dururum. Ama önce şurası çok önemli. Bana inansınlar. Doğru Adam Erdem eğer bir ürünle ekranda seyircilerinin karşısına çıkmışsa muhakkak doğru üründür ve kefil olduğum bir üründür. Ben
Mutlaka hocam.
Eyvallah.
insanları yanıltmak için çıkıp bu ekranda konuşmam. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Bana binlerce lira para versinler. Bakın herkese sesleniyorum. Eğer o ürün düzgün bir ürün değilse, sakıncalıysa, bozuksa, yanlış bir ürünse kesinlikle çıkmam. Doğruluk iyi bir namın en vefalı dostudur demişimdir yıllarca ve bunu da devam ettireceğim.
Ne yapayım orada abi ya?
Bakın sevgili seyirciler, burada bir cep telefonu duruyor. Tuşlu bir cep telefonu. Day Mobile E71 cep telefonu ve gerçekten de kaliteli bir telefon. Test ettim. İnsanlar bıktılar artık. Şikayet ettiler. Biz telefon sipariş veriyoruz. Çok başka şeyler geliyor. Artık biz televizyondan alışveriş yapmak istemiyoruz dediler. O kadar çok şikayetler geldi ki Bana dendi doğru adam Erdem sen bir çık. Güzel, hakikaten insanların sipariş verdiğinde, kullandığında teşekkür edecekleri, gerçekten bakın ekrandan alışveriş yapıldığında bir ürünün doğrusu da, güzeli de, kalitelisi de geliyor densin diye benle irtibata geçildi. Ben de işte sizlere bunu dedirttireceğim. Evet, ekrandan aldım, bu kanaldan aldım ama kaliteli bir cep telefonu aldım.
Tabii.
Helal olsun, Allah senden razı olsun diyecekler. Bunu dedirttireceğiz Day Mobile E71 ile. Bakın sevgili seyirciler, piyasa fiyatı 300 TL civarında olan tuşlu, dokunmatik değil, tuşlu, içinde Bluetooth özelliği var.
Bugün ben bir tane alayım, deneme yaparız.
Tabii ki deneyin.
Tabii.
Herkese kapımız açık.
Size hediye değil mi?
Vereceğiz, size de hediye vereceğiz.
Ha, helal olsun.
Ne demek? Bakın test edin, onaylayın.
Tamam.
Sevgili seyirciler, içinde Bluetooth özelliği var.
Eyvallah.
10 metre mesafe içinden bütün diğer cep telefonlarıyla markadan bağımsız. Ne yapıyorsunuz?
Çok güzel görünüyor.
Veri alışverişinde bulunuyorsunuz.
Değil mi? Bak.
Başka markaların telefonları sadece kendi markasıyla Bluetooth özelliğinden bağlantı kurarken bu bütün markalarla bağlantı kuruyor. Siz de çok teşekkür ederim, yardımcı oluyorsunuz.
Tabii. Yardımcı oluyorum tabii.
Özelliği neyse onu söyleyeceğim. Olmayan özellikleri sayıp sayıp da aman insanlar fazla alsınlar diye yalanla yanlışla benim işim olmaz.
Doğru.
Doğru adam Erdem her şeyin doğrusunu söyler. Doğru kanaldayız ve doğru bir iş yapıyoruz.
Kamera var. Tabii.
Sevgili seyirciler, bakın beni lütfen çok iyi dinleyin. Ne özelliği varsa onu söylüyorum. 99 TL 90 kuruşa artı 9.90 TL'ye 99.90 TL telefonumuzun satış fiyatı 9.90 TL'de, bakın özellikle altını çiziyorum.
Evet.
Kargo bedeli.
Kargo dahil.
Burada kargo bedeli. Yani 99.90 TL, yani bakın burada her şey şeffaf.
He, tabii.
Kimse yanıltmıyoruz. Fiyat altta yazıyor. 99.90 TL telefonun fiyatı 9.90 TL'de kargo bedeli karşılığında Türkiye'nin her yerine bu cep telefonunu göndereceğiz.
Tabii.
Şimdi bakın, telefonumuzun çift hatlı olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Çift hatlı bir cep telefonudur. İçinde 8 çarpı dijital zoom özelliğine sahip bir kamerası vardır.
Tabii. Sen devam et abi, geliyorum.
Ve fotoğraflar çekebilirsiniz, videolar çekebilirsiniz. Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp gibi sosyal ağları çok rahat bir şekilde bu cep telefonunda kullanabilirsiniz. Bunu özellikle belirtiyorum. Bakın Facebook, YouTube, Twitter, bunlar WhatsApp çok önemli şeyler. Ve biz bunları bu telefonun içine koyduk. %100 yerli Türk malı bir cep telefonudur. 2 yıl garantisi vardır. 14 gün içinde beğenmezseniz iade edebilirsiniz. Ben ne söylüyorsam odur sevgili seyirciler. Bu konuda bana inanın. Bakın burada hepinizin gözünün içine bakıyorum. Hani derler ya, bir insanın yalan söyleyip doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Gözüne baktığında anlarsınız denir ya. Bakın ben hepinizin gözünün içine bakıyorum. Doğru adam Erdem olarak kanalımızın güvencesiyle her şeyin doğrusunu söylüyorum. Birebir 14 gün içinde beğenmediğiniz takdirde iade edebilirsiniz. En ufak bir sıkıntıda birebir değişmesi gerçekleşiyor. 2 yıl garantili, tamamen Türk malı olan çift hatlı Day Mobile E71'i 99.90 TL. Bakın 99.9 TL, yani 100 lira bir gibi, onu da açıklayalım. Hani diyorsunuz ki 99.9 bizim kafamız ermez. Yani 100 lira diyelim biz ona. Artı 10 lira kargo bedeli karşılığında kapınıza kadar teslim edeceğiz. Ekranın altında yazan telefon numarasından hiç vakit kaybetmeden arayın ve bugün hattı düşüren 250 kişiye bu cep telefonunu göndereceğiz. Stoklar sınırlı sevgili seyirciler. Elimizde 10 binlerce, 100 binlerce yok maalesef. Stoklar sınırlı. Onun için parmaklarını hızlı kullanan bugün sevgili seyircilerimiz bu cep telefonuna sahip olacaklar. Ve kontrollü teslimat. Bakın bu çok önemli. Kontrollü teslimattan bahsetmek istiyorum. Yani ürün kapınıza geldiğinde lütfen kontrol edin. Acaba kutudan Day Mobile E71 cep telefonu çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çünkü hani kargo ürünü teslim ediyor. Biz ürünü alıyoruz. Başka şeyler çıkıyor. Biz sipariş vermeye çekiniyoruz diyorsunuz. Biz de her şey şeffaf sevgili seyirciler. Bakın 99 TL 99.90'a, yani 100 liraya, onu da özellikle belirtiyorum. Orada altta yazıyor ama 100 lira artı da 10 TL kargo bedeli karşılığında sizlere göndereceğimiz bu cep telefonunu kargo size getirdiğinde lütfen kutusundan açıp kontrol edin. Biz de işte bu cep telefonunu gösterip de başka bir şey göndermek gibi bir şey söz konusu değil. Bunu özellikle belirtiyorum. Bakın şimdi telefonu yerine koyacağım. Telefonumuzun bir tane içi açılmışı var burada. Bakın görüyorsunuz çift hatlıdır. SIM 1 ve SIM 2. Şöyle tutalım, arkadaşlarımız alsınlar. İçine iki ayrı operatörün hattını koyuyorsunuz. Aynı anda aktif olarak kullanabiliyorsunuz. İki tane SIM kart aynı anda aktif. Ayrıca içinde bir de hafıza kartı yuvası var. Oraya da 16 GB hafıza kartı kullandığınızda yüzlerce şarkı MP3 dinliyorsunuz, MP4'lerinizi seyrediyorsunuz. Size gayet bir telefon olarak arayabileceğiniz bütün özellikler bu telefonda mevcut sevgili seyirciler. Şimdi bakın, ben öyle abartmıyorum. Çift hatlı. İçinde hafıza kartı koyma yeri var. 16 GB'a kadar destekliyor. Bluetooth özelliği var. WhatsApp, Facebook, YouTube, Twitter gibi sosyal ağlara bağlanıyorsunuz. WhatsApp bugün nedir? Büyüğünden küçüğüne herkes WhatsApp kullanıyor. Bugün otobüse biniyorsunuz, taksiye biniyorsunuz, dolmuşa biniyorsunuz, yolda yürüyorsunuz. Herkeste WhatsApp açık. Ve o WhatsApp özelliğinden faydalanmak için binlerce liralık telefonlar alıyorlar. Hani bedava mesajlaşmak ve konuşmak için. Biz size 99.90 TL'ye göndereceğimiz bu cep telefonunda WhatsApp özelliğini sunuyoruz. Bedava hem mesajlaşıyorsunuz hem de fotoğraf görüntülerinizi arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Bu cep telefonunda bu özellik mevcut. YouTube'a giriyorsunuz, Twitter'a giriyorsunuz. Bu sosyal ağların hepsini kullanıyorsunuz. Facebook'tan arkadaşlarınızın haberlerine ulaşıyorsunuz. Orada da fotoğraf paylaşıyorsunuz. Sosyal ağda ne var ne bitiyor, Facebook'ta neler paylaşılmış hepsinden haberiniz oluyor. Yani hayata bağlı kalıyorsunuz her daim bu cep telefonuyla ve 99 TL 90 kuruşa, onu özellikle belirtiyorum. 9.90 TL'de nesi var? Kargosu var. Bunlar çok önemli.
Yani toplamda size, onu da şeffaf bir şekilde söylüyorum, kargo dahil 110 TL'ye mal oluyor. Türkiye'nin her yerine teslimatımız var sevgili seyirciler. İstanbul'dan da arasanız, Diyarbakır'dan, Kars'tan, Hakkari'den, Türkiye'nin her yerinden neresinden ararsanız arayın. Size bu cep telefonunu gönderiyoruz. Başka da kurttan bir şey çıkmıyor. Ne gösteriyorsak o çıkıyor. Ve gerçek anlamda keyifle bu cep telefonunu kullanıp bize teşekkür ediyorsunuz. Bir de bakın şu çok önemli. Bugün akıllı telefon kullananlar neden şikayet ediyorlar? Şarj süresinden. Telefonu kullanıyorsunuz, bir günde iki kere şarj ettiğinizi çok, çok iyi biliyoruz. Bu telefonu kullandığınızda 5 gün giden bir şarj süresi var. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani siz 99.9 TL'ye aldığınız bu cep telefonuyla hem 5 gün boyunca giden şarj süresiyle uzun günler boyunca sürekli yanınızda şarj aparatı taşımadan bu cep telefonunu kullanıyorsunuz. İki ayrı operatörün hattını aynı anda aktif olarak kullandığınızdan dolayı iki ayrı cep telefonu da taşımanıza gerek yok. Ayrıca Bluetooth özelliğinden faydalanıyorsunuz. Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp özelliklerinden faydalanıyorsunuz. 5 gün giden şarjı çok önemli. Ayrıca içindeki FM radyosunun kulaklık bağlamadan dışa ses vermesi ve 3D ses çıkışı olması çok önemli ve kaliteli bir cep telefonu olarak sizlere Doğru Adam Erdem garantisiyle, güvencesiyle ve kanalımızın güvencesiyle bu telefonu gönderiyoruz. Şimdi bakın, size kargo dahil 110 TL'ye bu telefon gelecek ve siz kullandıktan sonra inanın ki, bak bana bu konuda çok inanabilirsiniz. Sevgili halkımızın gözünün içine bakarak konuşuyorum. Gerçekten Doğru Adam Erdem anlattı ve biz de kaliteli bir cep telefonu aldık sonunda diyeceksiniz. Orada, şurada, burada gördüğünüz, dinlediğiniz, seyrettiğiniz, aldıktan sonra şikayet ettiğiniz, belki de hani şimdi tabii ki burada canlı yayında söyleyemeyeceğiz ama hoş olmayan kelimelerle, cümlelerle andığınız insanlardan değilim ben. Ben bir ürün anlatıyorsam, bir ürün tanıtıyorsam o ürün mutlaka doğru ürün olmalıdır ve halkımızın beğendiği bir ürün olmalıdır sevgili seyirciler. Day Mobile E71 çift hatlı, Türk malı, 2 yıl garantili, Bluetooth'lu, WhatsApp'lı, Facebook'lu, YouTube'lu, Twitter'lı, 8x dijital zoom özelliğine sahip kamerasıyla, 5 gün giden şarj süresiyle, 14 gün içinde beğenmediğiniz takdirde iade etme garantisiyle Doğru Adam Erdem'den size müthiş bir cep telefonu gönderiyoruz. Kontrollü teslimat özelliğinde devreye soktuk sevgili seyirciler. Hani kargocu size getirip ürünü bırakıp gidiyor, siz acaba başka bir şey mi var? Ben almayayım hani diyorsunuz ya, artık şimdi günümüzde bu da var. Kargodan lütfen ürününüzü kontrol ederek alın. Gerçekten anlattığımız ürün olduğunu göreceksiniz ve doğru bir alışveriş yapmanın keyfini, zevkini yaşayacaksınız. Anadolu'nun en ücra köşesinde seyreden Hasan amca, Ahmet amca, Hacer teyze, Fatma abla, sana sesleniyorum. Eğer bugün senin eğer dokunmatik telefondan sen anlamıyorsan, kullanamıyorsan senin suçun, günahın ne? Sen belki dokunmatik telefona alışamadın, tuşlu telefon arıyorsun ama acaba kalitesini nereden bulabilirim? Düşünüyorsun ve araştırma içindesin. İşte sana senin istediğin bir telefon gönderiyoruz.
Tuşlu telefon artık oğlunu, kızını, akrabalarını 5'e basarken yok 8'e bastım, 9'a basacaktım, 6 çıktı. Başkası çıktı karşıma. Ben bu dokunmatik telefonu kullanamıyorum. Yanlış yanlış insanlar çıkıyor arkadaş. Yani ne yapacağım? Derdine son. Bu telefonu alacaksınız. Tuşları gerçekten kaliteli. Hangi rakama basıyorsanız o rakam basacak ve asla da kolay kolay bozulmayacak. Uzun yıllar size hizmet edecek bir telefondan bahsediyoruz. 2 yıl garantili ve en ufak 2 yıl garantisi dolmasından sonra en ufak bir problemde de 10-15 TL gibi bir rakama teknik servis ihtiyacınızı da giderebilirsiniz. Kaliteli bir cep telefonu almak için ekranın altındaki numarayı hiç vakit kaybetmeden arayın ve kaliteli telefon deneyimini siz de yaşayın efendim. Bir başka fırsat kampanyasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Misafirimiz mi var?
Telefon mu var?
Tabii buyurun.
Reklamlar mı? Erdem Bey, sizi buraya mı alalım? Erdem Bey ürün tanıtacak zannedersem.
Tabii.
Buyurun Erdem Bey.
Dur yardımcı olayım.
Siz bir mola verebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tabii. Erdem Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Mikrofon alın.
Tabii buyurun.
Evet, sesimiz geliyor herhalde. Geliyor değil mi ses?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, var olun.
<coughs> İyi programlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Şimdi
Sizi aramızda görmekten çok mutlu olduk.
ben de sizlere.
Evet, ben Aziz Karakaş, değerli Bayram Poyraz.
Ben de doğru adam Erdem.
Eyvallah.
Şimdi sevgili seyirciler, <clears throat> bakın. Gerçekten bir kampanya yapacağız. Fırsat kampanyası. Ben şimdi telefon burada elimde. Hemen alıp telefonumuzun şu özelliği var, bu özelliği var diye sayabilirim. Bir sürü de şeyler söylerim. Ama müsaade ederseniz önce birkaç cümle bir şey söyleyeceğim. Buradan bizi seyreden tüm halkımıza hem kanalımızdan hem de Doğru Adam Erdem'den selamlar sevgili seyirciler. Şimdi bakın, insanlar çok dertli. Kiminle konuşsanız herkes bir şikayet ediyor.
Evet.
Çünkü insanlarımızı yanılttılar sevgili seyirciler. Onlara çeşitli sorular sorarak bu sorunun cevabını bilenlere işte şu şu markanın cep telefonunu bu fiyata göndereceğiz dediler. Halkımız da inandı, sipariş verdi ve ne o telefon çıktı karşılarına ne de bir telefon çıktı. Herkes dertli, herkes çok şikayetçi. Beni bilenler bilir. Ben çıkıp da uzun zamandır hiçbir cep telefonu anlatmadım sevgili seyirciler. Bakın ürünün başlasam özelliklerini anlatırım da dururum. Ama önce şurası çok önemli. Bana inansınlar. Doğru Adam Erdem eğer bir ürünle ekranda seyircilerinin karşısına çıkmışsa muhakkak doğru üründür ve kefil olduğum bir üründür.
Tabii.
Ben
Mutlaka hocam.
Eyvallah.
insanları yanıltmak için çıkıp bu ekranda konuşmam.
Bakın bunu özellikle söylüyorum. Bana binlerce lira para versinler. Bakın herkese sesleniyorum. Eğer o ürün düzgün bir ürün değilse, sakıncalıysa, bozuksa, yanlış bir ürünse kesinlikle çıkmam. Doğruluk iyi bir namın en vefalı dostudur demişimdir yıllarca ve bunu da devam ettireceğim.
Ne yapayım burada abi ya?
Bakın sevgili seyirciler, burada bir cep telefonu duruyor. Tuşlu bir cep telefonu. Day Mobile E71 cep telefonu ve gerçekten de kaliteli bir telefon. Test ettim. İnsanlar bıktılar artık. Şikayet ettiler. Biz telefon sipariş veriyoruz. Çok başka şeyler geliyor. Artık biz televizyondan alışveriş yapmak istemiyoruz dediler. O kadar çok şikayetler geldi ki bana dendi, doğru adam Erdem sen bir çık. Güzel, hakikaten insanların sipariş verdiğinde, kullandığında teşekkür edecekleri, gerçekten bakın ekrandan alışveriş yapıldığında bir ürünün doğrusu da, güzeli de, kalitelisi de geliyor densin diye benimle irtibata geçildi. Ben de işte sizlere bunu dedirttireceğim. Evet, ekrandan aldım, bu kanaldan aldım ama kaliteli bir cep telefonu aldım.
Tabii.
Helal olsun, Allah senden razı olsun diyecekler. Bunu dedirttireceğiz Day Mobile E71 ile. Bakın sevgili seyirciler, piyasa fiyatı 300 TL civarında olan tuşlu, dokunmatik değil, tuşlu, içinde Bluetooth özelliği var.
Bugün ben bir tane alayım, deneme yaparız.
Tabii ki deneyin.
Tabii.
Herkese kapımız açık.
Size hediye değil mi?
Vereceğiz, size de hediye vereceğiz.
Helal olsun.
Ne demek? Bakın test edin, onaylayın.
Tamam.
Sevgili seyirciler, içinde Bluetooth özelliği var.
Eyvallah.
10 metre mesafe içinden bütün diğer cep telefonlarıyla markadan bağımsız. Ne yapıyorsunuz?
Çok güzel görünüyor.
Veri alışverişinde bulunuyorsunuz.
Değil mi? Bak.
Başka markaların telefonları sadece kendi markasıyla Bluetooth özelliğinden bağlantı kurarken bu bütün markalarla bağlantı kuruyor. Siz de çok teşekkür ederim, yardımcı oluyorsunuz.
Tabii. Yardımcı oluyorum tabii.
Özelliği neyse onu söyleyeceğim. Olmayan özellikleri sayıp sayıp da aman insanlar fazla alsınlar diye yalanla yanlışla benim işim olmaz.
Doğru.
Doğru adam Erdem her şeyin doğrusunu söyler. Doğru kanaldayız ve doğru bir iş yapıyoruz.
Kamera var. Tabii.
Sevgili seyirciler, bakın beni lütfen çok iyi dinleyin. Ne özelliği varsa onu söylüyorum. 99 TL 90 kuruşa artı 9.90 TL'ye 99.90 TL telefonumuzun satış fiyatı 9.90 TL'de, bakın özellikle altını çiziyorum.
Evet.
Kargo bedeli.
Kargo dahil.
Burada kargo bedeli. Yani 99.90 TL, yani bakın burada her şey şeffaf.
He, tabii.
Kimse yanıltmıyoruz. Fiyat altta yazıyor. 99.90 TL telefonun fiyatı 9.90 TL'de kargo bedeli karşılığında Türkiye'nin her yerine bu cep telefonunu göndereceğiz.
Tabii.
Şimdi bakın, telefonumuzun çift hatlı olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Çift hatlı bir cep telefonudur. İçinde 8 çarpı dijital zoom özelliğine sahip bir kamerası vardır.
Tabii. Sen devam et abi, geliyorum.
Ve fotoğraflar çekebilirsiniz, videolar çekebilirsiniz. Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp gibi sosyal ağları çok rahat bir şekilde bu cep telefonunda kullanabilirsiniz. Bunu özellikle belirtiyorum. Bakın Facebook, YouTube, Twitter, bunlar WhatsApp çok önemli şeyler. Ve biz bunları bu telefonun içine koyduk. %100 yerli Türk malı bir cep telefonudur. 2 yıl garantisi vardır. 14 gün içinde beğenmezseniz iade edebilirsiniz.
Ben ne söylüyorsam odur sevgili seyirciler. Bu konuda bana inanın. Bakın burada hepinizin gözünün içine bakıyorum. Hani derler ya bir insanın yalan söyleyip doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Gözüne baktığında anlarsınız denir ya. Bakın ben hepinizin gözünün içine bakıyorum. Doğru adam Erdem olarak kanalımızın güvencesiyle her şeyin doğrusunu söylüyorum. Birebir 14 gün içinde beğenmediğiniz takdirde iade edebilirsiniz. En ufak bir sıkıntıda birebir değişmesi gerçekleşiyor. 2 yıl garantili, tamamen Türk malı olan çift hatlı Day Mobile E71'i 99.90 TL. Bakın 99.9 TL yani 100 lira bir gibi, onu da açıklayalım. Hani diyorsunuz ki 99.9 bizim kafamız ermez. Yani 100 lira diyelim biz ona. Artı 10 lira kargo bedeli karşılığında kapınıza kadar teslim edeceğiz. Ekranın altında yazan telefon numarasından hiç vakit kaybetmeden arayın ve bugün hattı düşüren 250 kişiye bu cep telefonunu göndereceğiz. Stoklar sınırlı sevgili seyirciler. Elimizde 10 binlerce, 100 binlerce yok maalesef. Stoklar sınırlı. Onun için parmaklarını hızlı kullanan bugün sevgili seyircilerimiz bu cep telefonuna sahip olacaklar. Ve kontrollü teslimat. Bakın bu çok önemli. Kontrollü teslimattan bahsetmek istiyorum. Yani ürün kapınıza geldiğinde lütfen kontrol edin. Acaba kutudan Day Mobile E71 cep telefonu çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çünkü hani kargo ürünü teslim ediyor. Biz ürünü alıyoruz. Başka şeyler çıkıyor. Biz sipariş vermeye çekiniyoruz diyorsunuz. Biz de her şey şeffaf sevgili seyirciler. Bakın 99 TL 99.90'a yani 100 liraya, onu da özellikle belirtiyorum. Orada altta yazıyor ama 100 lira artı da 10 TL kargo bedeli karşılığında sizlere göndereceğimiz bu cep telefonunu kargo size getirdiğinde lütfen kutusundan açıp kontrol edin. Biz de işte bu cep telefonunu gösterip de başka bir şey göndermek gibi bir şey söz konusu değil. Bunu özellikle belirtiyorum. Bakın şimdi telefonu yerine koyacağım. Telefonumuzun bir tane içi açılmışı var burada. Bakın görüyorsunuz çift hatlıdır. SIM 1 ve SIM 2. Şöyle tutalım, arkadaşlarımız alsınlar. İçine iki ayrı operatörün hattını koyuyorsunuz. Aynı anda aktif olarak kullanabiliyorsunuz. İki tane SIM kart aynı anda aktif. Ayrıca içinde bir de hafıza kartı yuvası var. Oraya da 16 GB hafıza kartı kullandığınızda yüzlerce şarkı MP3 dinliyorsunuz. MP4'lerinizi seyrediyorsunuz. Size gayet bir telefon olarak arayabileceğiniz bütün özellikler bu telefonda mevcut sevgili seyirciler. Şimdi bakın. Ben öyle abartmıyorum. Çift hatlı. İçinde hafıza kartı koyma yeri var. 16 GB'a kadar destekliyor. Bluetooth özelliği var. WhatsApp, Facebook, YouTube, Twitter gibi sosyal ağlara bağlanıyorsunuz. WhatsApp bugün nedir? Büyüğünden küçüğüne herkes WhatsApp kullanıyor. Bugün otobüse biniyorsunuz, taksiye biniyorsunuz, dolmuşa biniyorsunuz, yolda yürüyorsunuz. Herkese WhatsApp açık. Ve o WhatsApp özelliğinden faydalanmak için binlerce liralık telefonlar alıyorlar. Hani bedava mesajlaşmak ve konuşmak için. Biz size 99.90 TL'ye göndereceğimiz bu cep telefonunda WhatsApp özelliğini sunuyoruz. Bedava hem mesajlaşıyorsunuz Hem de fotoğraf görüntülerinizi arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Bu cep telefonunda bu özellik mevcut. YouTube'a giriyorsunuz, Twitter'a giriyorsunuz. Bu sosyal ağların hepsini kullanıyorsunuz. Facebook'tan arkadaşlarınızın haberlerine ulaşıyorsunuz. Orada da fotoğraf paylaşıyorsunuz. Sosyal ağda ne var ne bitiyor, Facebook'ta neler paylaşılmış hepsinde haberiniz oluyor. Yani hayata bağlı kalıyorsunuz her daim bu cep telefonuyla ve 99 TL 90 kuruşa, onu özellikle belirtiyorum. 9.90 TL'de nesi var? Kargosu var. Bunlar çok önemli. Yani toplamda size, onu da şeffaf bir şekilde söylüyorum, kargo dahil 110 TL'ye mal oluyor. Türkiye'nin her yerine teslimatımız var sevgili seyirciler. İstanbul'dan da arasanız, Diyarbakır'dan, Kars'tan, Hakkari'den, Türkiye'nin her yerinden neresinden ararsanız arayın, size bu cep telefonunu gönderiyoruz. Başka da kurttan bir şey çıkmıyor. Ne gösteriyorsak o çıkıyor ve gerçek anlamda keyifle bu cep telefonunu kullanıp bize teşekkür ediyorsunuz. Bir de bakın şu çok önemli. Bugün akıllı telefon kullananlar neden şikayet ediyorlar? Şarj süresinden. Telefonu kullanıyorsunuz, bir günde iki kere şarj ettiğinizi çok, çok iyi biliyoruz. Bu telefonu kullandığınızda 5 gün giden bir şarj süresi var. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani siz 99.9 TL'ye aldığınız bu cep telefonuyla hem 5 gün boyunca giden şarj süresiyle uzun günler boyunca sürekli yanınızda şarj aparatı taşımadan bu cep telefonunu kullanıyorsunuz. İki ayrı operatörün hattını aynı anda aktif olarak kullandığınızdan dolayı iki ayrı cep telefonu da taşımanıza gerek yok. Ayrıca Bluetooth özelliğinden faydalanıyorsunuz. Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp özelliklerinden faydalanıyorsunuz. 5 gün giden şarjı çok önemli. Ayrıca içindeki FM radyosunun kulaklık bağlamadan dışa ses vermesi ve 3D ses çıkışı olması çok önemli ve kaliteli bir cep telefonu olarak sizlere Doğru Adam Erdem garantisiyle, güvencesiyle ve kanalımızın güvencesiyle bu telefonu gönderiyoruz. Şimdi bakın, size kargo dahil 110 TL'ye bu telefon gelecek ve siz kullandıktan sonra inanın ki, bak bana bu konuda çok inanabilirsiniz. Sevgili halkımızın gözünün içine bakarak konuşuyorum. Gerçekten Doğru Adam Erdem anlattı ve biz de kaliteli bir cep telefonu aldık sonunda diyeceksiniz. Orada, şurada, burada gördüğünüz, dinlediğiniz, seyrettiğiniz, aldıktan sonra şikayet ettiğiniz, belki de hani şimdi tabii ki burada canlı yayında söyleyemeyeceğiz ama hoş olmayan kelimelerle, cümlelerle andığınız insanlardan değilim ben. Ben bir ürün anlatıyorsam, bir ürün tanıtıyorsam o ürün mutlaka doğru ürün olmalıdır ve halkımızın beğendiği bir ürün olmalıdır sevgili seyirciler. Day Mobile E71 çift hatlı, Türk malı, 2 yıl garantili, Bluetooth'lu, WhatsApp'lı, Facebook'lu, YouTube'lu, Twitter'lı, 8x dijital zoom özelliğine sahip kamerasıyla, 5 gün giden şarj süresiyle, 14 gün içinde beğenmediğiniz takdirde iade etme garantisiyle Doğru Adam Erdem'den size müthiş bir cep telefonu gönderiyoruz. Kontrollü teslimat özelliğinde devreye soktuk sevgili seyirciler. Hani kargocu size getirip ürünü bırakıp gidiyor, siz acaba başka bir şey mi var? Ben almayayım hani diyorsunuz ya, artık şimdi günümüzde bu da var.
Kargodan lütfen ürününüzü kontrol ederek alın. Gerçekten anlattığımız ürün olduğunu göreceksiniz ve doğru bir alışveriş yapmanın keyfini, zevkini yaşayacaksınız. Anadolu'nun en ücra köşesinde seyreden Hasan amca, Ahmet amca, Hacer teyze, Fatma abla sana sesleniyorum. Eğer bugün senin eğer dokunmatik telefondan sen anlamıyorsan, kullanamıyorsan senin suçun, günahın ne? Sen belki dokunmatik telefona alışamadın, tuşlu telefon arıyorsun ama acaba kalitesini nereden bulabilirim? Düşünüyorsun ve araştırma içindesin. İşte sana senin istediğin bir telefon gönderiyoruz. Tuşlu telefon artık oğlunu, kızını, akrabalarını 5'e basarken yok 8'e bastım, 9'a basacaktım, 6 çıktı. Başkası çıktı karşıma. Ben bu dokunmatik telefonu kullanamıyorum. Yanlış yanlış insanlar çıkıyor arkadaş. Yani ne yapacağım? Derdine son. Bu telefonu alacaksınız. Tuşları gerçekten kaliteli. Hangi rakama basıyorsanız o rakam basacak ve asla da kolay kolay bozulmayacak. Uzun yıllar size hizmet edecek bir telefondan bahsediyoruz. 2 yıl garantili ve en ufak 2 yıl garantisi dolmasından sonra en ufak bir problemde de 10-15 TL gibi bir rakama teknik servis ihtiyacınızı da giderebilirsiniz. Kaliteli bir cep telefonu almak için ekranın altındaki numarayı hiç vakit kaybetmeden arayın ve kaliteli telefon deneyimini siz de yaşayın efendim. Bir başka fırsat kampanyasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.